Hayırlı günler.
Hayırdır Ömer Bey? Böyle mekanımıza izinsiz girmek oluyor mu?
Tamam. Direkt mevzuya giriyorum o zaman.
Gir.
Çiftçi mallarını ucuz satsın diye fırsatçılık yapıyorsunuz. Bir araya geliyorsunuz, ürünleri kara borsa yapıp fiyat artırıyorsunuz. Ne bu şimdi? Sizin yüzünüzden çoğu çiftçi toprağından, ata toprağından vazgeçmeye başladı. Nasıl ticaret bu?
Biz, biz çoğu çiftçiyle anlaştık.
Lafımı bitirmedim daha.
Alan razı, veren razı. Herkes cebine girenden memnun.
Toprak cebe girmez. Veren mecbursa, alan da fırsatçıysa, ben o fırsatı var ya adamın kursağına düğümlerim, düğümlerim. Pazarı ben kuracağım. Fiyatı ben belirleyeceğim. Bundan böyle ne alacaksınız ne de satacaksınız. Tezgahınız çöktü beyler. Tamam mı?
Ömer Bey, herkes ticaretini dilediği gibi yapar. Seni severiz sayarız. Ama tarlanda çalışan maramanda değiliz, haddini bil. Aa! Aa! Aa!